Kanalımıza hoş geldiniz. Umut olsaydı böyle derdi şimdi Gül. Gül bekliyordu hoş geldin demek için ama onu babasıyla ve abisiyle dışarı yolladım. Çünkü ben dedim ki dün hani temizlik yaptım ya, bugün de bu odayı sileyim. Gül uyuturum, banyo yaptırıp gelince diğer yatak odasında öyle silerim diye düşündüm. Şimdi erken gelmiş, dedim ki hemen koş al çocukları aşağı indir. Biraz hava alsınlar, hava da güzel. Ben de o ara çocukların odasını sileyim, nevresimlerini değiştireyim. Temizlik yani part 2'ye geçeyim. O da bana diyor ki hayırdır diyor, sana bir temizlik aşkı. <laughs> Çünkü ben kadın çağırıyorum ya normalde. Ona bırakıyorum, kaçıyorum evden falan, çocuklar durmuyor diye. Ama kadın abla sağ olsun gelemedi. Yapacak bir şey yok. Ben de yapabiliyorum zaten. De size çekemiyordum. Şimdi dün kayınvalidemi bıraktım. Bugün de eşimi bıraktım ya. Çekeyim dedim hazır yapıyorken. O da diyor ki hani bizi diyor evden göndermezdin diyor yaparken diyor. Niye bizi gönderiyorsun? Çünkü onları ya da çekemiyorum. O yüzden. <laughs> Şimdi tamamdır. Ben şu perdeyi attım şimdi makineye. Burayı açayım. Aşırı bir de güneş var. Şuraya yukarıda kilit var ya. Çocuk kilidi. Açayım. Hemencecik suyumu hazırladım zaten. Sileyim. O arada şu yukarıdaki tozları alacağım. Şuraların tozlarını, dolabın üstünün tozlarını. Nevresimleri değiştireceğim. Şipşak çıkıyorum bu odadan. Şu halıyı da yıkamaya atıyorum hemen makineye. Bu makinede yıkanan halılarda. Halıcım da gelmedi beni. Fıttırttı burada evde, delirtti beni. Niye gelmiyor bu adam? Gelmesi lazım bu saate kadar. Gelecek herhalde. Bekliyorum bakalım. Hadi ben hemen camı siliyorum. Makineyi de onu atayım. Perdeden sonra kaldırayım. Temiz temiz sererim. Nevresimleri değiştireyim. Tozları alayım bitsin. Yarım saatte halletmem lazım buraları. Çocuklar gelir şimdi. O kadar bakamaz babaları onlara. Burada akşamları üzerine örttüğüm örtüleri de dedim makineye atayım. Tozlara gittiğine göre şu nevresimleri değiştireyim. Şunu da artık biraz çıkarabilirim. Gül bununla şey yapmayayım. Bunu alayım, kaldırayım. Bunu çok lazım olmuyor artık be. Durmuyor kafasını sağa sola zaten. Nevresimleri değiştireyim hemen hızlı bir şekilde. Ondan sonra da şeyleri çekip bir şeye geçeceğim. Yeri silmeye. Başka bir şey kalmıyor zaten. O da küçük olunca çabuk bitiyor.
Tamam. Gül. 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 Tamam tamam gel.
Gel. Tamam tamam gel. Bakayım bakayım. Tamam gel, kapattım gel. Ne oldu? Saçlarını kurutacağız. Ponçik. Ponçik ponçik. Ne? Bebek oldu sen yine. Tamam alacağım saçlarını kurutup alacağım seni. Bay bay. Bay bay.
Bebeğin ne yapacaksın? Küçük bir ne yapacaksın?
Bunları ben yapmıştım. Çıkıyorum. <laughs> Gelelim yatak odasına. Yatak odasını da temizleyeyim dedim bugün. Çocuklarınkini de bitirmişken. Mutfağı da zaten anca bir günü anca yeter. Mutfağı da bir gün ayırayım. Onu da yarın cumartesi mi? Yarın yaparım ya da cumartesi annemle giderim belki, bilmiyorum. Şimdi buranın perdesini çıkaracağım. Camları sileceğim. Ondan sonra da mutfağını yaptıracağım. Gülü zaten biraz önce yaptırmıştım. Görmüştünüz. Kardeşim bir şey yazdı, ona bakıyorum. <laughs> Tamamdır. Ondan sonra da bugünlük işim bitiyor. Halıcım geldi. Halıları aldı götürdü. İnşallah pazartesi değil de çarşamba getirecekmiş. Çok uzun süre. Bilmiyorum ne yapacağım bakalım. Yedek falan bir şeyler bulmaya çalışacağım. Ay bu ne ya? Üf, tam git. Bir şeyler bulmaya çalışacağım bakalım. Yedek halılarım yok çünkü almamıştım zamanında. Ev küçük zaten, bir şey sığmıyor yani. Bu ev artık kendim bile fazla geliyorum yani, öyle söyleyeyim. Neden yedek halı yok falan gibisinden söylerseniz kayınvalidemin verdikleri var. Onları da geri vermiştim zaten. Gerek yok diye. Çünkü ev dediğim gibi sığmıyoruz. Biz sığmıyoruz artık eve. Bu oda gerçekten güzel oldu. Şimdi güneşliklerini yıkayacağım. Bunu da tülünü atıyorum. Hemen şimdi çıkaracağım, size göstereyim. Camını da siliyorum. Ondan sonra tozunu alıyorum. Yeri siliyorum, bitiriyorum. Yatağı da çekeceğim bakalım. Çekebilirsem. Şu fotoğraflar ben geçen sene yaptırdım. Normalde ben fotoğraf asmamıştım hiç duvarlara. Hiçbir şekilde. Fotoğraflarım da yoktur zaten. Böyle büyük albüm hani yapıyorlar ya, yeni gelin evinde kocaman fotoğrafını, düğün fotoğrafını koyuyorlar falan. Katiyen sevmezdim. İstemezdim ki koymadım. Geçen sene de eşim düşünmüştü. Beraber böyle düşünmüştük, neden yapmayalım, yapalım falan filan diye. Geçen sene de öyle onları yaptırdım ama hala <laughs> kaldırabilirim. Her an kaldırabilirim bilmiyorum. Çünkü diyorum ya biraz şey oluyor. O da zaten küçük ya, böyle boğuyormuş gibi oluyor fotoğrafları görünce. Zaten ben o fotoğrafı biliyorum yani, o fotoğrafın büyük kocaman olup ekranın orada kalmasına gerek yok yani gibi düşünüyorum. Bilmiyorum, yeni evliler bana kızıyor olabilirler belki. Aman kızarsa kızsınlar. Hadi.
Şu halıyı çıkardım. Çok suyu var. Süzülmemiş makinede. Ben çok sıkmayı açmamıştım. Biraz burada kalsın. Diğer balkona götüreceğim. Bu pembelerle sadece güneşlik kaldı. Diğer perdeyi de attım şimdi. Bu da buranın perdesi. Bunu da ya, mutfağı da yarın sildikten sonra yaparım. Burada çok bir şey kalmadı. Şimdi Umut banyodan çıkaracağım. Banyo yaptıracağım. Ondan sonra yerini sileceğim. Şu araları alabilirsem. Aslında şurayı almak istiyorum ama orayı merdiven olmadan imkansız gibi gözüküyor. İleri uzanamam. Onları indiririm aşağıya ama ileri uzanamam. O yüzden orayı merdiveni alırsam yukarıdan, üst kattan öyle yaparım. Buralar falan gayet iyi oldu. Tamamdır. Bu kadar. Üf, yeter. <laughs> Her gün siliyorum zaten. Size göstermiyordum. Size de göstereyim demiş oldum. İyi oldu. Ne oldu? Bak bakayım. Anneye bak. Anneye bak.
Tamam tutmuyorum sana. Tamam tutmayacağım sana, tamam. Ya. Tamam tamam hadi tamam kapat. Ispanak pişmiş. Şurada az bir bal kabağı vardı, onun tatlısını yapıyorum. Geceden ıslamıştım, oraya koymuştum. Makarnayı da süzdüm, tereyağını koydum. Bizim çocuklar sade seviyor. Umut ketçap sıkıyor yiyor. Ketçap mayonezle falan. Gül sade yiyor yerse. Çok yemiyorlar ama. Ay, şurada bir havuç var. Onu da ben Gül ayırmıştım. <laughs> Şimdi şu meyveleri yıkayacağım. Makarnayı koyacağım. Meyveleri yıkayıp dolaba koyacağım. Temiz olsun diye. Yoğurtlarını çıkaracağım. Başka bir şey kalmadı burada. Yemek yedim. Çocuklara da yemek verdim. Bir ağırlık çöktü. Bir ağırlık çöktü. <laughs> İnanamazsınız. Şimdi buradan millete salça oluyordum. Ne yapıyorsun, ne diyorsun, niye yazmıyorsunuz? Yazmışlar yazmışlar. Ben hiçbirine bakamamışım falan. Ay bir ağırlık çöktü ki şöyle şurada yatsam uyusam kim daha silecek bu yerleri. Arayı da sileceğim. Bir mutfak kalmış olacak. Onu da yarın ya da bir gün sonra artık. Çünkü böyle yavaş yavaş anca hem ben hastayım hem çocuklarla çok zor oluyor. Yavaş yavaş yapabildiğimiz kadar. Bir şey kalmadı ama bir şu dolabı üstü aklımda. Onu da artık merdiveni getirdim silerim. Perde biter birazdan. İyi ya, temiz oldu. Zaten diyorum ya çekemiyorum. Çekebilsem size zaten gösteririm. Bunları zaten 15 günde bir yapıyorum şu genel temizliği. Diğer ev süpürmesini de her gün yapıyorum zaten. Yatakların altı orası burası falan. Dipkose süpürmeyi her gün yapıyorum zaten. Çünkü bizim toza karşı alerjimiz var. Hem Umut'un hem Gül'ün hem benim. Üçümüz de böyle toz görünümü böyle şey oluyoruz. Gıcık oluyoruz. O yüzden de çekemiyorum. Bugün işte çekeyim dedim işte dünden beri. Bir türlü işte şey yapamıyorum, bitiremiyorum. Yoksa ben çoktan bu temizliği bitirmiştim biliyor musunuz? Yani çoktan bitmişti. Çünkü hem çeken hep olmuyor. Kız çık dışarı. Basma buraları ıslak. Hadi git ben seni yapayım gitsin.
Yatağı yerine itlemeye başardım. Şimdi şöyle altını bir daha alacağım. Sandığı yerine koyup şu köşeyi de alacağım ve bitireceğim. Bitti. Mahvoldum. Şurayı da şu arayla açık yerle şu arayı bir kez alayım.
Hemen geldi.
Ondan sonra perde bitmiş, perde asacağım. Perde de çıktı. Onu da asalım. Bu odanın işi bitsin artık. Kollarım da koptu. Gelme Gül. Islak burası. Gelme. Olsun, gelme sen. Kız gelme diyorum ya. Gülüm ayaklarım ıslanıyor.
İnsan olmadı. Ben sana bebeğim nasıl anne? Ay nasıl?
Gül lütfen.
Ben sana geldim. Ben artık gittim. Ben çıktım anne.
Gül perdeyi mi tutuyorsun sen?
Adı anne bu.
Çok güzel oldu. Bembeyaz pırıl pırıl parlıyor. Gül çık. Hadi çık. Canım çıktı.
Ben ay.
Ay hadi çık canım çıktı artık. Halılarımız da gelsin temiz temiz. Sereriz bakalım.
Niye büyük oldu?
Burası da tamam. Burayı göstermek istemiyorum. <laughs> Ağlayacağım, yemin ederim ağlayacağım artık ya. Bir evde hiç iş bitmez mi arkadaş? Yemek yedikten sonra burayı toplamadım ya ben. En son buraya kaldı. Çocuklara yoğurt verdim. Şimdi yiyecekler. Yemeğimi kestim. Evden biraz çıkıyorum, hava alacağım. Kollarım, bacaklarım aşırı ağrıyor. Aşırı derecede ağrıyor. Gideyim biraz hava alayım. Bir de marketten bir şeyler alacaktım. Onları alayım. Geleyim. Aslında kapatıyorum, merak etmeyin. Aşırı bunaldım. Gül, niye dağıtıyorsun Gül?
Şu
Lütfen dağıtma artık. Çok yoruldum. Toplar mısın? Tamam, onları topla oynarız birazdan. Dondurmayı da buluruz. Hadi. Çok yoruldum gerçekten. Ayaklarım, kollarım, her yerim ağrıdı. Ya.
Ama göster.
Göster ha.
Ama acıdı.
Ha. Şuraya baygınlıktan yorgunluktan bayılacak bir gonca bırakıyorum.
Ay.
Şöyle hop diye yatağın üzerine atlayacağım.
Ama acıdı.
Başka hiçbir şey yapmayacağım.
Ama geçmiş.
Diyemiyorum, bir dünya işim var daha.
Anne bak geçmiş.
Evet geçti. Şimdi Gül'ü uyutacağım.
Ben şuramış.
Perdeleri de astım bu arada. Orası olmadı. Onu yarın düzelteceğim. Tekrar çıkarıp yanlış takmışım ama daha uğraşmadım. Çocukların odası da bitti tamamen. Yarın da mutfak ya da bilmiyorum, bakalım nasıl olacak. Halledeceğiz bir şekilde. Bizden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Bizden bir şey olacak.
Yarın görüşmek üzere açarsak kamerayı. Açacağız mı?
Ama okula acılar demedik.
İyi geceler de hadi.
Acılar okular.
İyi geceler, iyi uykular. Kendinize iyi bakın.
Küçüler tadını olmuş.
Abone olun. Bol bol izleyin bizi. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye. <laughs> Birlikte öptük. <laughs> Birlikte öptük.
Evet, birlikte öptük.
<laughs> Birlikte öptük.
Şebek şebek.